Babaannenin Kars'la ilgili sevinci.
Ay yemin ederim Kars kimi var mı? Çok özlüyürəm. Her zaman. Ben sana dedim ya oğlum. Sana anlatmıştım ya, sen oradakilere bir anlat. Annem küçükken dilini vuruptu. Yapışıp dili <laughs> sıcak suyla açıklar.
Ne diyor?
Çocuklar çocuk dik oynadığı zaman arkadaşları demire dilini dokundurmuşlar. Yarışmışlar. Dili donmuş. Sıcak suyla açmışlar. Bir sene de yemek yiyememiş, evet.
Babaannenin. Geldin.
Ama ele soğuktu ki abi, ele soğuktu ki sorma. <laughs> Neydi? Bir daha söylüyoruz.
Ela soğuktu ki.
Canımız da kızmış.
Canımız da kızmış. Canımız da kızmış.
Ele soğuk ki
Şey grubu fotoğrafı çekiyor. Müzik grubu.
Ha.
Hadi Gökçem olduğu
Hoş geldiniz Ejder Bey.
Abi hoş bulduk. Şehrimize geldik abi, karı da getirdik. Şükürler olsun.
İyi, ayağınız zorlu gelmiş vallahi.
Abi sorma ya, bayağı bir soğuk. Ama zaten e, Kars'ın tabiatı budur. İşte geldik arkadaşlarla beraber bir, özellikle bizim meşhur Baha ustamız Suriyelidir. <laughs> Getirdik Kars'ı göstermeye. Allah senden de razı olsun bu arada Bedir abim.
Kaç gün buradasınız?
Abi bir hafta buradayız. Bizim planımız şöyle güzel bir kar tatili yapmak.
Hmm.
Çocuklara burada bir Kars'ı gezdirmek. Kars'ın işte e, tarihi dokusunu onlara da tanıtmak, aşılamak. Yani o açıdan dolayı arkadaşlarla beraber toplandık, geldik.
Siyaset nasıl gidiyor Ejder Bey?
Abi Allah'a bin şükür çalışmalarımız devam ediyor. Ee, biliyorsun İstanbul Küçükçekmece'den bağımsız belediye başkanı adayı olarak açıkladık. Ee, çalışmalarımız bu konuda sürüyor. Ee, İstanbul Küçükçekmece'de oturan hemşerilerimizin desteğini de bekliyorum bu arada. Bunu da bildireyim abim. Allah razı olsun. Senin de çok büyük desteğin var. Çok teşekkür ediyorum abi.
Allah muvaffak kılsın inşallah.
Abi inşallah inşallah hemşerilerimizin büyük bir desteğini bekliyoruz.
Kaldır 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 kaldır. Ulan öyle değil lan böyle. Bak. Şöyle bak şöyle. Şöyle gördün mü? Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İstanbul'dan geldiniz.
Evet, İstanbul'dan. Bir çıktık, bir kendimize bir güven geldi. Yola çıkalım gidelim dedik. Bastık geldik. Çok da mutluyuz. İyi ki gelmişiz.
Evet, hoş safa geldiniz.
Kar görebiliriz, görebiliriz, göremeyiz diyorduk ama Allah'a şükür ki hemen geldiğimiz gün gördük. Geri kalan ya bir hafta falan buradayız.
Evet.
İnşallah her günü ayrı ge- güzel geçireceğiz. Bundan eminim.
Evet, üşüdünüz.
Merhaba. Evet, şimdi ilk defa Kars'a gelişim. Çok soğuk. on sekiz saat yoldan geldik.
Çok mu soğuk?
Gerçekten çok soğuk.
Çok mu soğuk?
Çok soğuk. Ela soğuktu ki.
Evet, Kars dilini de öğretiyoruz bu arada.
<laughs> Şivesini de öğrendim. Canımız da kızmış.
Abi e, sade kültürünü öğretmek değil, yani şivesini öğretmenin peşindeyiz.
Evet.
Neydi? Bir daha söylüyoruz.
Ela soğuktu ki.
Canımız da kızmış.
Canımız da kızmış.
Sizler de hoş geldiniz.
Geldik işte Serhat şehri Kars'ımıza. Kar da yağdı. Hafif de olsa yağdı. Şükür. Tadını çıkartmaya çalışacağız. Serhat şehri Kars'ımızı gezeceğiz inşallah.
İnşallah inşallah.
Şu yazının bile ayrı bir güzelliği var abi ya. Baha, Suriye güzel, Kars.
Evet abi.
Bak terse göç yaşıyor.
İkisi güzel.
İkisi de güzel. <laughs>
Terse göç yaşıyor. Avrupa tarafı yerine
Burada daha soğuk.
Burada soğuk değil mi?
Evet, çok soğuk.
Alışacağım bir haftada.
Aynen.
bir haftada.
Kaz yediniz mi kaz?
Yok, yemedim.
Ha, yiyeceksin.
Yok, daha önceden yedi. Kars İstanbul'da yedi ama Kars'ta yemedi.
Bu Kars'a burada yemedim.
Ha. Kaz da yedin mi daha üşümez.
Ama şunu söylemek lazım yani Kars'a e, vali belediye başkanının katkısı çok büyük.
Yok, ay.
Halk da bence şehrine daha fazla sahip çıkmaya başlamış. Gittikçe güzelleşiyor.
Evet.
Yani e, eksikleri de gideriliyor.
Tabii marka şehir.
Artık ismi bile yetiyor Kars.
Tamamen bir kültür kenti oluyor. Yani yakında da kültür başkenti olur. Türkiye'nin hiçbir yerinde bu yapılar, böyle bir yapılar yok.
Evet.
Bunun kıymetini bilmek lazım.
Kars valimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Kars valimize de ayrı teşekkür ediyoruz. Yani hakikaten ışıklandırmalar olsun, şehrimizin bakışı olsun, çok güzel.
Tabii canım, bir sürü tanıdığımız, tanımadığımız insanlar bana telefon açıyorlar. İlla Doğu Ekspresi'nde, yani bu farklı farklı şehirlerden.
Tabii tabii gelmek isteyen.
Yani, e, tabii artık yani hani benim eski tarihi yapılarımız, hani, e, insanlığımız, güzel yüzlülüğümüz, hani bu misafirperverliğimiz aynı şekilde.
Misafirperverliğimiz.
Yani çok güzel bir şey. Bunların hani bunca yıldır duyulmaması, bilinmemesi bizim ayıbımız ama bundan sonra e, biliniyor, duyuluyor. Dediğim gibi her memleketten insanlar beni arıyor, diyorlar ki işte Kars Ekspresi'nde bize yer bul, yer bul, yer bul. İşte Kars'a gitmek isteyebiliyoruz, ne yapabiliriz, nereden ne alabiliriz? Yani bu gurur verici bir şey ya. O kadar gurur duyuyorum ki yani inanılmaz bir şey.
Evet.
Amca böyle durma ama ya, bir poz ver şöyle bir
Çok hoş.
Bütün hemşerilerimize buradan selam.
eline cebine koy.
Herkesi buraya bekliyoruz. Herkesin bir katkısı olsun. Burası çok güzel bir şehir. Belki geç geldik ama iyi ki de gelmişiz.
Ya amca öyle deme ya, gariban bir kas köpeği o.
Bundan sonra herkesi bekliyoruz. Her sene buradayız inşallah. Herkese selamlar.
Mehmet Ali.
Ay ay Allah belanı.
Abi e, Kars'ta buna inanıyorum ki yani yüzün diye söylemiyorum. Allah senden milyon defa razı olsun Bedri abim. Kafkas Haber Ajansı olarak Kars'ın tanıtımında şeyinde abi en büyük rol bence sendedir. Yani hakkını da vermek lazım. Çok teşekkür ediyorum abi, sana da çok teşekkür ediyoruz ya.
Biz teşekkür ederiz.
Yani Allah senden milyon defa. Bu arada belki insanlar bilmiyordur. Ben Bedri abimi hani son iki veya üç yıldır tanıdım. Bedri abim Narmanlı.
Evet.
Narmanlı olmasına rağmen içindeki bu Kars sevgisi, bu Kars aşkı, hani ben kendimden utandım. Vallahi tebrik ediyorum abi seni. Allah senden milyon defa razı olsun.
Cümlemizden.
Kars'a değer, Kars'a yakışır.
Abi yakışır. Kars her şeye yakışır ya. Ben mesela amcamların resimlerine bakıyorum bin dokuz yüz ellilerde, bin dokuz yüz altmışlarda. Efendime söyleyeyim takım elbiseler, kravatlar, fotörler böyle çok böyle beyefendi çok şey yani o günleri hani geri dönmesi, şey olması, Kars'ın artık kültürüyle böyle o dokularıyla yaşanması hoşuma gidiyor abi.
Evet.
Abi çek sorun değil ya, sen o konuda on numarasın. Özellikle üstteki cami. Oranın tarihi şeyi.
Gel Vedat abi, tam kalenin önündeyiz aşağıda. Fotoğraf çekiyoruz.
Bak.
Hadi.
Ne yapıyorsunuz? Bir bakın hele.
Babaanne bak al işte bu. Görüyorsun.
Bak kale.
Babaannenin Kars'la ilgili sevinci. Burada basın da burada şu an bizi çekiyor.
Karı da getirdik yanımızda bak.
Ha?
Karı da getirdik.
Bak anne, gazeteci arkadaşlar da burada. Sevincinizi paylaşıyoruz. Görüyorsun.
He.
Serhat Kars şehrimizde.
Çok güzel benim Kars'ımızı gezin. Bizim güzel Kars'ımızı gezin.
Bak anne şimdi şöyle çeviriyorum. Bak şöyle. Kaleyi görüyorsun arka tarafta. Kale yukarıda.
Mehmet Ali.
Bunlar burada.
Ben bilirsen biz oraya bir yedirdik.
Kars'ın neresinden?
Anne bak şimdi anlat. Kars'ın nerelisin? Merkezlisin. Edizerler'den. Tanıt kendini, kendini tanıt.
Benim mi?
Evet evet Edizerler'den.
Tabii Eczerlerden Hacı Mehmet'in kızıyım.
Evet.
Karımın, Kara benim amcamdı, Hümbet benim amcamdı. Bibilerim var. İstasyon mahallesinde büyüdük.
Maşallah.
İstasyon mahallesinde büyüdük.
Özledin mi Kars'ı?
Kars'ta doğduk, Kars'ta büyüdük. Bizim hepimiz Kars'ta doğmuşuk. On kardeş hepimiz orada büyümüşük.
Özledin mi?
Ay yemin ederim Kars kimi var mı? Çok özlüyorum. Her zaman. Her zaman. Çünkü bizim orada doğduğumuz yerde nasıl özlemeyelim?
Evet.
kırk yıl sonra ben de buradayım.
<laughs>
E hep soğuktu mu?
Şeyde Mert'te arabada.
Soğuktu mu diyor, soğuktu mu diyor.
Anne buz gibi buz, buz. Soğuk ne yani buz.
Evet, evet.
Ha, ismi neydi babaannenin?
Annem. Peri Sarıkaya.
Kaç yaşında?
Annemi. altmış beş yaşında annem oluyor.
Maşallah, maşallah.
Maşallah. Tamam anne. Bak bakayım. Şöyle bak. Şurayı görüyorsun. Biz şimdi buralardayız ya.
Vedat abi,
iki.
Aleykümselam.
Kars nasıl? Aleykümselam.
Hadi annemi göster bana, bizi göster.
bir, iki, üç. Gel abi.
Komşulara gel.
Gel abi ortaya gel. bir, iki.
Anne bak torunun diyordu kar kar kar, aha karı da getirdik. Var, hafif yağıyor işte.
Bir, iki, üç.
Şükürler olsun.
Mehmet Ali bugün İstanbul böyle kar havası.
Anne gözünü aç, gözünü aç. Aç gözünü, fotoğraf çekiyorum. bir iki üç. bir iki üç.
Oğlum kaşını kaldır değil mi? <laughs>
Buraya bak, kameraya bak. bir iki üç.
Kaşını kaldırma.
Başını kaldırma. bir iki üç. Tamam.
Ha, merhaba.
Hoş geldiniz.
Bedir abim Kafkas Haber Ajansı.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl gidiyor Kars gezisi?
Vallahi iyi gidiyor Kars gezisi. Üç araba geldik. Daha şimdi bugün başlayacağız gezilere. Çıldır'ı planlamıştık bugün ama bizim şefimiz, rehber başımız Ejder. Bugün Çıldır'da gezilmez diyor ama.
Abi hemşerilerimize duyuralım. Vedat abimiz de şeyde e, vatan emniyetli kendisi. Polis memurudur eğer.
Ama çayımıza Bekleriz.
Hoş geldin.
Bu da prenses.
İlk defa mı geldin Kars'a?
Canım.
Hayır.
Çok mu geliyorsun?
Merve, beni de getir arabada.
Nasıl, güzel mi Kars?
Güzel.
Vedat Bey hoş geldiniz.
Anlat hele Kars'ı. Neyi menşur?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kazı.
Kazı. Kaşarı.
Amcası Zafer Çelebi o şey eniştemiz.
Ee,
Yani tadını biliyoruz Kars kaşar.
soğuk bugün, üşüdün mü?
Yok.
Ee,
Lan ben de oraya geliyordum, geri çevirdiler ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor Kars gezisi?
Allah razı olsun abi. Çok güzel gidiyor. on beş ayım burada geçti.
Çakmak Kışla'da.
Aynen. Çakmak Kışla'da.
Ee,
Topçu askerlik yaptım.
Beğendik mi Kars'ı?
Beğendik tabii, nasıl beğenmedik? Kendi yurdumuz.
Evet, Iğdırlısın.
Bizi ayırdılar ama <laughs> gönlümüz burada.
Merve gel hadi gel. Koşma düşer. Hepimiz çıkıyoruz mu reis?
Evet.
Şimdi